Merhaba, günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Cumartesi Yeni Mahalle Kapalı Pazarı'nın içinden herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Levisyalarla açtık bugün. Levisyalar 14'lük saksıda dolguludur. 60 efendim. Pilyalarımız 40. Burada karidesimiz var. 45.
İkiye burnunda.
Kurdelelerimiz var. 35. Sihirbazlarımız var. 75. Çınar begonyamız, sardunyamız var. Şöyle buradakiler 75 efendim. Diğer türlerden kalmadı. Şöyle göstereyim efendim. 75 arkadaşlar. Burada kaktüslerimiz var. Burada difenbafyamız var. Medinallamız var efendim. Antaryumumuz var. Staliçemiz var. Kılıcımız var. Ostele deve tabanımız var arkadaşlar. Dresine kompletyen margaritamız var. Kratonumuz var. Alıcı kauçuk var efendim. 150, kratonlarımız 200. Dresine kompetyalarımız 350 arkadaşlar. Margaritamız 270. Arekamız 1250 efendim. Burada spatimiz var. 150'ye var. 120'ye var. Değişiyor efendim. Burada yukalarımız var. Margarita teklilerimiz var. Light Court var. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle geçiyorum. Burada sıklamenlerimiz var. Yerli sıklamenlerimiz 40. Mercan köşklerimiz var 35. Açelyalarımız 50. Şöyle göstereyim renklerini. Muhteşemler efendim şöyle. Burada yaprağı güzel ithallerimiz var. 40 efendim. Rex begonyalarımız 45. Dikenler tacı yerli üretim ama ithal olanlar 50. Bu tarafa geleceğim arkadaşlar. Şurada bir tane paskalyamız var 50. Gelecek olanın fiyatını bir şey diyemem. Bu elimdeki olanın fiyatı efendim. Başka kalmadı. Burada sukulentlerimiz, kaktüslerimiz var. 5,5'luk saksıda efendim 20. Şöyle renkli, bu şöyle yıldız gibi açar. Çok güzeldir türü. Şu anda tomurcukta açmadığı için arkadaşlar bilmiyorlar. Bilenler biliyordur zaten. Bunlar aşkın gözyaşının pembesi. Şu şekilde. Şöyle bir tane içine düşmüş. Bunlar böyle 20 efendim. Şirek kulağı var. Para çiçeği var. Şöyle tavşan kulakları var. Beyinleri var efendim. Bebek patileri var. Kağıt kaktüsü var efendim. Yılan kaktüsü var. Şunu göstereyim arkadaşlar. Burada atlasımızın 9,5'luk saksıda iki tane büyük ihtimalle pembe olması lazım. Şöyle yani içerisi pembe, yani öyle gözüküyor. Çilek kulağımız var. Burada karides, variegata sukulentlerimiz var. Leş kaktüsü var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar 20 efendim. Buradaki 9'luk saksılar 35 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine özel tür sardunyalarımız var. 75. Bunlar tomurcukta. Şöyle gösterelim.
Gardenya var. İki boy var. Bu 60'lık boy. Bir adet kaldı. Buradaki renkli sukulentlerimiz 25. Kohleralarımız 55. Para çiçeklerimiz 35. Peperomiyalarımız 50. Yerli mavişimiz var. Mavi 50. Bu gardenyalarımız 70 efendim arkadaşlar. Geçen hafta Perşembe günü eşim olmadığı için kaç aldığımı bilmediğim için fiyatlarını söylememiştik arkadaşlar. Bu deve tabanları 70. Burada çilli begonyamız 45, söğüt begonyamız 45, maçulatamız 60. Şöyle göstereyim. Bu begonyamız 60. Bu 14'lük saksıda arkadaşlar. Geçen haftaki 16'lık saksıdaydı bu begonyalarımız, bilginiz olsun. Burada yağlı begonyamız var. İthal 60. Zamia yerlimiz 160. Angoliona'mız 220. Kalete dua çiçeğimiz var. 220'ye var. 290'a var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada kedi nanemiz var. Petunyalarımız var askıda. Burada Medine allamız var. Şöyle göstereyim. 250. Burada devre tabanımız var. Bu 125. Yıldızlarımız 50. Burada ithal güllerimiz var. Şu 50 efendim. Şunlar 60 arkadaşlar. Buradaki şamadorlarımız 45. Angelolalarımız 220. O tarafa geçeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan. Bunlar 45 arkadaşlar.
Yenge işte.
Sağ ol, hoş geldin abla.
Yenge. Ben sağlıklı yine işine bak.
Dikenler taşlarımız 45. Şöyle göstereyim efendim. Beyazı var. Şöyle arkadaşlar. Böyle ebrulisi var. Sarısı var. Şöyle bunlar 45 arkadaşlar. Karanfillerimiz 35. Şöyle göstereyim. Cam güzeli. Uçuk pudra pembesi var. Ebrulisi var. Şöyle nasıl desem çingene pembesi gibi var arkadaşlar. Bunlar 45. Burada menekşelerimiz var 30. Dün arkadaşının ismini hatırlayamadım. Birisi istemişti. İnan ki arabanın içinde olduğu için, yakın bir yerde olduğu için, olmadığı için çıkaramadım. Onun için geri dönemedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, menekşeler 30. Eğer izliyorsa buradan şey yapabilir. Bunlar 30 arkadaşlar. Bu yaprağı güzellerimiz 35. Nemesyalarımız 30. Şöyle göstereyim. Cinderellalarımız 35. Haseki küpelerimiz 35 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Renkler var mevcut.
Küçük hanımımız 35. Minilerimiz saksıda 35. Renkler muhteşem. Gazanyalarımız 35. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız renklere? Güneş görmediği için açmıyorlar arkadaşlar. Güneşte çok muhteşem bir renk oluyorlar. Sindirellalarımız 35. İthal kalanşolarımız 50. Kırmızısı var, sarısı var, beyazı var, uçuk pembesi var ve fuşyası var. Tomurcukta şu anda arkadaşlar. Bodrum papatyalarımız 35. Çeşme papatyalarımız 35. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada şakayıklarımız 35, küpelilerimiz 35. Küpeli şu an tek renk var arkadaşlar. Sardunyalarımız 40. Normal sardunyalarımız, sakız sardunyalarımız 40 arkadaşlar. Kelebek cananlarımız 50. Bu da orkidelerimiz var. Çift dal, tek dal bir adet kaldı.
Olsun abi.
Şöyle kelebeklerimiz 50 arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere.